Bir gün tüm sevdiklerimizi terk edeceğiz. Ya da tüm sevdiklerimiz bizi terk edecek. Kaçış yok. Dünyada ölüm var. Tolstoy, çok sevdiğin ama geri döndüremeyeceğin kişiler her hatırladığında seni tekrar tekrar terk eder der. Tekrar tekrar terk eder. Emin olun ki o gün geldiğinde kızdığınız ama söyleyemediğiniz hiçbir şey için pişman olmayacaksınız. Boğazınıza bir yumru oturan sevdiğiniz ama söyleyemediğiniz anlar olacak. Utanıp sarılamadığınız, korkup gülemediğiniz, çekinip öpemediğiniz, hissedip dokunamadığınız anlar. Hala ulaşabildiğiniz bir yerlerdeyse sevdikleriniz, durduğunuz her an hata. Sarılın onlara, söyleyin sevdiğinizi, esirgemeyin sevginizi. Dünyada ölüm diye bir gerçek varken sevdiğinize bir kez daha sarılın ve ona onu ne kadar sevdiğinizi söyleyin.